You were the chosen one!
Kafam yanıyor anne.
What can I do sometimes?
Sen miydin? Gönlümde fırtınalar koparan sen miydin?
Ne oluyor be? Sen misin? Sen nereden gel öpeyim canım ben.
Görüntülerde Jose Mourinho ile Fatih Terim'in ne kadar yakın arkadaşı olduğunu artık bilmeyenimiz yok.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Kapılma rüzgarıma, sen de aldanırsın.
Sollama beni, sollarım seni.
Ne dersiniz? Fatih Hoca'yı görünce gözleri parladı.
Bana hava at.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Sev beni, seveyim seni.
Kapılma rüzgarıma, sen de aldanırsın.
Sollama beni, sollarım seni.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. İstedim vermediler, sen şoförsün dediler.
Tamam.
Emeğimiz bilek zoru, Allah'ım sen bizi koru.
Bir dakika.
Aşk bir sudur, iç iç kudur.
Dur.
Aşkı çekene derdi bilene sor.
Dur oğlum. Ulan.
Aşk çekenin yol gidenin. Kabahat sende değil, seni sevende.
Dur ulan.
Naber?
Şakir'e çay yok.